Hijyen uzmanı Karadeniz Çamaşır Suyu Maksat Muhabbeti sunar.
Almanya Dortmund Kaufland Nur Pastanesi'ne çeviriyoruz kameramızı. Bu hafta güzel bir nişan merasimi vardı. Hemen sunucumuz gelin ve damatla koyu bir muhabbete başlıyor. Mutluluğa ilk adımı attıklarındaki duygularını öğreniyor.
Sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet'in şimdiki durağı Dortmund. Dortmund'da Kaufland'dayız. Geçen programlarımızda da demiştik, nişan ve kınaları, nikahları tanıtacağız diye. Ben geldiğimde hemen bu çifti yakalayayım dedim. Güzel de çift, hayırlı uğurlu olsun diyeyim ben sizlere. Oktay Bey, Meral Hanım. Nasılsınız?
İyiyiz, siz de nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Nişan mı kıyındık bugün?
Evet, nişanımız kıyıldı.
Düğün ne zaman?
Düğün inşallah seneye.
Düğün seneye. Fazla uzatma bence, ne gereği var ya?
Yer yok.
Yer var işte, biz Nur Pastanesi'ni ayarladık size.
Bakarız inşallah.
Değil mi? Yani bir sene araya bir girelim diyorsun.
Evet.
Herhalde daha önce tanışmışsınız.
Tanıştık.
Ama şimdi nişanımızı yaptık. Bir sene sonra da düğünümüzü yaparız.
Evet.
Düğünde de ben davet et. Kesinlikle gelin düğünde çekeyim yani.
Tamam, yaparım.
Olur mu?
Olur.
Nasıl memnuniyet? Memnun oldunuz mu efendim?
Her şey çok güzel.
Nur Pastanesi'nden memnun muyuz?
Çok memnunuz.
Çalışmalarından.
<laughs> Her şey
Yemekler nasıldı?
çok güzel.
Çok iyi.
Kusura bakmayın.
Niye gülüyorsun sen?
Oradan güldürüyorlar o yüzden.
Ha, oradan bak, oradan güldürmeyin lütfen ama. Değil mi?
Her şey çok güzeldi. Organizasyon süperdi. Yani umduğumuzdan yani daha da güzel oldu. Beklentimizden daha güzel oldu, öyle diyelim.
Nerede tanıştık?
İş yerinden patronum olur.
Patronunuz olur ha. Patronunuzdan nişan kıydınız.
Evet.
Ne güzel. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Nereliyiz?
Zonguldaklı.
Zonguldak. Siz?
Kayseri.
Kayseri, Zonguldak. Ya Zonguldak neresi? Kayseri neresi?
Ya zıt olduğu zaman daha iyi anlaşılıyor gibime geliyor.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki. <laughs>
Kayseriler biraz şey olur ama.
Ben Develiliyim.
Sivri olur yani.
Var birazcık. Var birazcık.
Var biraz değil mi? Develi misiniz?
Develiliyim.
Küçük Toraman var, büyük Toraman var.
Orta Toraman.
Orta Toraman var. Kayseri merkez var.
<laughs> Develi.
Zonguldak'a gittin mi?
Daha gidemedi ama inşallah seneye gideriz.
Sen Kayseri'ye gittin mi?
Ben Kayseri'ye gitmedim.
Gitmedi.
Gitmedim.
Kayseri'ye gidersen benim için orada bir pastırmayı yer misin?
Onu muhakkak yapacağım.
Yengem bilir bak pastırmayı falan.
Aynen.
Mantı.
Cıvıklısı da güzeldir.
Değil mi?
Tabii ki.
Mantı falan.
Süper.
Yapıyor musun?
Ben diyecektim oradan almaya gerek yok, ben yaparım.
Ha, siz yapın, aynen siz yapın. Bir mantının tadına falan da bakmış olsun.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Mutluluklar diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Şimdi de gelin hanımın anne ve babasının duygularını öğreniyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Dortmund'da, Kaufland'da Bulut ailesini ziyaret ettik. Bulut ailesinin bugün mutlu günündeyiz. Yanımda kız tarafın babası, bir tarafta da annesi. Duygularını ve düşüncelerini alacağım. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Duygu ve düşüncelerim bu mutlu günümüzde herkesten Allah razı olsun gelenlerden diyorum işte. Çok mutluyuz. Kızımız evleniyor.
İlk çocuk mu evlendiriyorsun?
Evet, ilk çocuğumu evlendiriyorum.
Sen biraz hüzünlüsün gibi geliyor bana abi.
Hüzün var tabii ki. Ne de olsa kızımız yıllardır benden beraber.
Kızı büyüttün, besledin. Ha şimdi birisi aldı gitti diyorsun.
Şimdi de evet, aynen öyle.
<laughs>
Ama maalesef biz de aynısını yaptığımız için biz de başkasının kızını aldık.
Evet. Doğanın kanunları diyorsun değil mi?
Aynen, doğanın kanunları bunlar.
Allah mesut bahtiyar etsin diyelim. Değil mi?
Allah razı olsun abim.
Nur Pastanesi'nin organizasyonundan memnun muyuz?
Allah razı olsun. Memnunum abi.
Değil mi?
Şu anda evet.
Yemekler falan güzel, organize güzel.
Şu anda her şey iyi gidiyor. Organize de memnunum şu anda.
Peki, teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah'ım.
Hemen anneye döneceğim tabii. Anne farklı. Sen biraz babasın, böyle bir ağır abi rolündesin. Annenin duyguları biraz daha farklı.
Evet.
En çok emeği geçen bu diyoruz değil mi? Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kızı evlendirdin.
Öyle oldu, <laughs> evlendirdik.
<laughs> Öyle oldu.
Hepsi yuva kursunlar, mutlu olsunlar.
Değil mi?
Dileğimiz bu zaten.
Daha kaç çocuk var sırada?
İki kızım var.
İki kızın daha var.
Evet.
İnşallah onlar da mesut bahtiyar olur.
Amin.
Onları da evlendirirsin.
Hepimizin evladı inşallah. İnşallah hayırlısıyla hepimizin evladı.
Ama değil mi?
Evet.
İlk çocuk olduğundan dolayı biraz burukluk var mı?
Evet, ilk göz ağrım. Hayır, buruk değil de mutluyum. Biraz hüzünlü ama <laughs> öyle olsun.
Ama gözlerim üzerinde diyorsun yani. Ne olursa olsun diyorsun değil mi?
Ne olursa olsun öyle olsun, evet ya.
Peki.
Ne bileyim, mutlu olsunlar, dilerimiz o.
Teşekkür ediyorum. Mutlu olsunlar. Mutlu olsunlar, evet.
Evet, evet. Hı.
Organizeyi nasıl bulduk?
Şimdilik iyi, memnunuz yani.
Memnunuz değil mi?
Evet, daha önce de böyle görmüştük. Burayı seçtik.
Daha önce gelmiştiniz mi buraya?
Kahvaltıya gelmiştik. Yani bildiğimiz için burayı seçtik. <laughs> Evet.
Burayı seçtik. Ne güzel. Neredeyiz? Nereden geliyoruz? Hangi bölgeden?
Erkenschwick, Recklinghausen.
Recklinghausen. Uzak değil herhalde buraya değil mi?
Bir 25 dakika falan. Aha.
Anladım. Bu da herhalde senin küçüğün.
Aha.
En küçüğü bu herhalde. Babacı biraz.
Evet, öyle.
Değil mi?
Kız çocuklar hep babacıdır.
Kız çocuklar hep babacı. Seni tanıyalım biraz.
İsmim Sena.
Sena. Ablayı evlendirdin. Nasıl duyguların?
Evet. İyi.
Üzülüyor musun? Ya ablam gitti artık falan değil mi?
Biraz.
Ha yok. <laughs> Ablan yine gelecektir inşallah diyorum. Peki hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun abi.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol ablacığım. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Rabbim herkese nasip etsin. İsteyen herkese hayırlısıyla.
İnşallah. İnşallah diyoruz.
Size kolay gelsin.
Peki. Teşekkür ederim. Var mı Türkiye'de kimseler?
Annem var. Onlar gelemediler malum sebepten dolayı, pandemi.
İşte ablacığım bak.
<laughs> Ama izlemiyorlardı, bilmiyorlar şimdi.
Annene söyle bak. İzliyorlar. İzliyorlar da olur mu öyle şey?
Anneciğim selamlar, ellerinden öperim. Babam aynısı.
Evet. Torun gitti. Torunu evlendirdik.
Kayınpederim, kayınvalidem, evet.
Değil mi?
Onlar da yani isterdik bugünümüzde yanımızda olsun ama nasip kısmet, sağlık olsun.
Sağlık olsun diyorum.
Evet.
Abimle aynı yerden miyiz?
Aynı memleketliyiz, evet.
Aynı memleketliyiz. Senin var mı abi orada?
Benim de var.
Komşuyduk da.
Ha, komşuydunuz.
<laughs>
Siz nasıl tanıştınız?
Biz işte komşuyduk.
<laughs> Sıkıştırayım seni abi.
Komşuyduk abi.
Komşuyduk.
Komşuyduk. Ondan sonra nasip oldu.
Birbirimizi sevdik.
Sevdik. Ondan sonra evlendik.
Değil mi?
Yeter diyelim abi.
Fazla açıklama diyorsun.
Evet.
<laughs> Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut bahtiyar etsin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Muhabbetimiz devam ediyor.
Şimdi de mikrofonu Kaufland Şubesi'nin müdürü Özgül Hanım'a uzatıyor ve onunla da muhabbet ediyor. Çalışmalarının nasıl gittiğini soruyoruz. Mikrofonumuza önemli açıklamalarda bulundu. İyi seyirler.
Sevgili izleyenler, Nur Pastanesi'nin şubelerini tanıtmaya devam ediyoruz. Özellikle nişan, kına, düğün yapmak isteyenler için Essen şubemiz ve Dortmund Kaufland şubemiz. Lütfen buralara uğrayın. Zaten düğün salonlarının olayı malum. Kısa kısa nikahlarımızı yapalım, düğünlerimizi yapalım, mutluluğumuza devam edelim diyoruz. Şimdi yanımda Kaufland şubesinin müdürü Özgür Hanım var. Özgür Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Efendim nasıl gidiyor çalışmalarımız? Bugün herhalde iki tane bir nişan yolcu ettiniz. Şimdi herhalde nikah yemeği veriyorsunuz. Nasıl gidiyor çalışmalarımız?
Çok güzel gidiyor çalışmalarımız. Her zamanki gibi her hafta sonu zaten yoğunuz, doluyuz. Bugün evet bir nişan yemeği verdik. Sonrasında düğün yemeğimiz var şimdi. Düğün yemeği veriyoruz her hafta olduğu gibi. Siz de şahit oluyorsunuz zaten. <laughs> Her hafta beraber oluyoruz, evet.
Ben de şahit oluyorum. Evet, her hafta hemen hemen beraberiz. Böyle bir olay var. Yani herkese de soruyorum ben. Özellikle gele gelenlere soruyorum. Memnun musunuz organizeden falan diye. Bugüne kadar şikayetçi olan olmadı. Herkes memnun bir şekilde gitmiş oluyor. 50 kişiyle 150 kişi arasında organize yapabiliyoruz herhalde bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, 50 kişiyle 150 kişi arasında yapabiliyoruz. Nişan, düğün, nikah yemekleri, hatta sünnet yemekleri veriyoruz. Gelen misafirlerimiz, müşterilerimiz çok da memnun kalıyorlar.
Ya bildiğim kadarıyla fiyatlar da o kadar abartı bir fiyat değil. Yalnız bu fiyatların içerisine yemekler dahil. Bu yemeklerde neler var? Kaç çeşit yemeğimiz var? Kaç çeşit tatlımız var?
Full açık büfemiz var zaten. 2 çeşit çorbamız var, 2 çeşit et var, 2 çeşit tavuğumuz var, 2 çeşit pilavımız var, 2 çeşit makarnamız var, 2 çeşit sebze yemeğimiz var, 6 çeşit salatamız var, 12 çeşit mezemiz var. Tatlımız, sütlacımız, meyvemiz, baklavamız. Gelin pastası zaten bizim ikramımız misafirlerimize. Yok yok yani.
Burada yok yok.
<laughs> Aynen.
Fiyatlar da düşük diyoruz.
Fiyatlarımız da uygun.
Peki hafta sonları mı yapıyoruz? Hafta içi de müsait mi?
Ne zaman isterlerse hafta içi, hafta sonu her zaman yapabilirler.
İki tane şubede yapabiliyoruz. Essen Kray'daki şubede yapıyoruz. Bir de buradaki şubemizde yapıyoruz.
Evet.
Kaufland.
Evet.
Kaufland şubesinde yapıyoruz değil mi?
Kaufland şubesinde ve Essen şubemizde aynen.
Dortmund'da.
Büyük olduğu için buralarda yapıyoruz.
Nişanlarınızı, düğünlerinizi, nikahlarınızı Nur Pastanesi'nin şubelerinde yapmak istiyorsanız lütfen bizleri de davet edin. Maksat Muhabbet ekibi olarak gelip sizlerin düğünlerinizi, nişanlarınızı ekranlarda yansıtalım. Maksat Muhabbet devam ediyor.